Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi karaciğer dostu, mutlaka herkesin yemesi gereken enginar salatası ve bakla, iç bakla salatası yapacağım arkadaşlar. Önce suyunu koydum. İkisinin de. Bunları da pazardan temizlenmiş aldım.
Biraz yukarı kaldı Sevgül.
Şöyle arkadaşlar. Bunun enginarın da zamanı geçmeye başlıyor arkadaşlar, artık kartlaşmaya başlıyor. Bakla da kartlaşmaya başlıyor. Şimdi bunları temizleyeyim, içlerini baklanın. Şöyle şurada bıyıkları var. Onları da alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir temizleme şeyi göstereyim. Şöyle yarıp çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Daha kolay oluyor değil mi?
Hı hı. Şunlara bir de şöyle birer bıçak vurursanız daha kolay pişer. Öncekileri de yarayayım. Bu baklanın içi çok kart olursa arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bundan daha kartı olabilir. Bunun içini çıkarıp da pişirebilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Ama bunu pişirirken mutlaka buharda pişirmeniz lazım. Çabuk erir.
Dış kabuğu olmadığı zaman.
Ha, dış kabuğu olmadığı zaman buharda pişmesi lazım arkadaşlar. Ben çok kartını almadım. Şöyle orta kabuğunu çıkarmayacağım.
Ben içini yedim, taze canım, güzel.
Taze değil mi? Zamanı geçiyor bunların arkadaşlar. Taze bakla aradım bugün ama hani yeni çıkmış.
Ben bir tane daha aşırayım şuradan.
Al bakalım. Enginarın her türlüsünü çok seviyorum arkadaşlar. Hele etli yemeğe, ondan sonra dolması, sade de olur yemeği.
Enginar güzel ya.
Enginarı mutlaka her insan senede bir 20 kelle yemesi lazımmış arkadaşlar.
Çok şifalı ya. Şifalı bir bitki.
Karaciğere çok faydası varmış.
Şimdi ben salatasını yapacağım. Bu da hafif yemeklerin yanında salata gibi, ondan sonra meze gibi.
Hanım şu elindeki bantlarla ilgili de bir açıklama yapsan. Videoda görüküyor. Onlar ne o?
Görünüyor bunlar.
Tabii şimdi diyecekler.
Arkadaşlar işte çalışırken yağ patladı elime. Burası yandı, şurası yandı.
Yani onun için bant var ellerinde.
Onun için bantladım.
Kimisi der acaba niye bantla?
Ha, geçmiyor yanık. Onun için arkadaşlar. Arkadaşlar dörde bölüyorum enginarlarımızı. Şöyle. Suyumuz da kaynadı zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Baklayla enginarı bir yere atmıyorum arkadaşlar. İkisi de aynı anda pişmez. Onun için ayrı ayrı kaynatıyorum. Şöyle biraz da tuz atalım. Ben bütün haşlama yaptığım sebzelere tuz atıyorum arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Baklalarımızı temizledim arkadaşlar. Şöyle bıyıkları vardı. Bunları çıkardım bakın. Şunlar çıkıyor.
O bıyıklar <clears throat>
Suyumuz da kaynamıştı. Şöyle atalım. Bismillahirrahmanirrahim.
bıyıklar çirkin mi gösteriyor Sevgül? Ne oluyor?
Yenmez onlar yani. Buna da tuz atalım. Enginarımız da kaynıyor arkadaşlar şöyle. Bunu da ağzını kapatalım. Şimdi pişmeye bırakalım. Şöyle enginarlara çatalı bastırın arkadaşlar. Çatal giriyorsa olmuştur. Bizimkiler de olmuş. Kapattım altını. Bundan alamadım Cengiz.
Değiştir.
Kepçeyle alayım. Şöyle yumuşacık oldu arkadaşlar. Şimdi baklayı da bakayım pişti mi? Birkaç dakika daha dursun.
Sıcak nasıl bak.
Baklamız da pişmiş arkadaşlar. Şöyle güzelce suyunu süzdürüyor.
Bunu kavunla yemek için arkadaşlar dediğim gibi bu iç bakla çok kart olmaması lazım. Taze kabakla da iç bakla salatası olur arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi baklamızda enginar soğurken arkadaşlar sosunu yapıyorum. Şöyle bir tane limon. Tabi ekşisini kendiniz ayarlayın. Şöyle iki diş sarımsak. Çekirdekleri alayım içinden. Şöyle zeytinyağı. Göz kararı zeytinyağı. Zeytinyağı olması şart arkadaşlar. Şöyle biraz da tuz. Bunu güzelce çırpıyoruz. İyice özleşsin. Sosumuz güzelce karıştı arkadaşlar. Bakın. Yağ, limon, sarımsak iyice özleşti. Bu arada hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzelce dökelim üstüne. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Çok güzel bir salata.
Harika görünüyor zaten.
Şöyle fazla karıştırmayayım, ezilmesin arkadaşlar. Üzerine de dereotu. Tabi sevmeyen atmayabilir.